Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in yedi yirmi Temmuz iki bin yirmi üç aktüel ürünler kataloğunda neler var hep birlikte inceleyelim. Ervin marka bir kilogramlık tereyağı yüz kırk dokuz lira elli kuruş. Dost Altın bir litrelik tam yağlı pastörize süt yirmi bir lira. İnci bir kilogramlık siyah zeytin elli dokuz elli. Aknaz marka bir kilogramlık tam yağlı beyaz peynir seksen yedi elli. Dost marka iki buçuk kilogramlık yarım yağlı yoğurt kırk dört elli. Dost marka bir litrelik pastörize günlük süt on dokuz elli. Lezzethane dokuz yüz altmış gramlık dörtlü pizza elli lira. Dost marka bir kilogramlık tam yağlı süzme peynir yetmiş dokuz lira. Binvezir marka beş yüz gramlık taze kaşar yetmiş yedi elli. Aknaz marka beş yüz gramlık dilimli tost peyniri altmış dokuz lira. Dost marka iki yüz milimlik bardak ayran üç lira. Fair Gold beş yüz milimlik sade kesme dondurma otuz dokuz elli. Adora altılı üç yüz altmış milimlik mini dondurma çeşitleri elli iki lira. Torku marka iki litrelik ayran otuz üç lira. İçim marka bir buçuk litrelik şişe ayran yirmi dört lira. Eker marka bir buçuk litrelik ayran yirmi dört lira. Beşli Indomie marka beşli paket noodle çeşitleri yirmi iki lira. Haribo Fizzy Mix ekşi yumuşak şeker on iki elli. Fıçıdan üç yüz otuz gramlık jalapeno turşu dokuz elli. Simbat marka beş yüz gramlık kuru üzüm on dokuz elli. Falımdan üçlü sakız yedi lira. beş yüz gramlık cevizli yaz helvası otuz iki elli. Vivident'ten naneli sakız on üç elli. Jel Party yüz altmış gramlık yumuşak şeker dokuz lira. Agu Baby'den bebek bezi çeşitleri kırk dokuz elli. Bulut marka üç litrelik yumuşatıcı çeşitleri otuz dört elli. Agu Baby ıslak havlu elli altılı yedi elli. Axbiri, Axbril bin milimlik banyo mutfak temizleyici yirmi lira. Blendax marka beş yüz milimlik şampuan çeşitleri kırk iki elli. Pantene marka üç yüz elli milimlik şampuan çeşitleri kırk iki elli. Clear marka üç yüz elli milimlik şampuan çeşitleri kırk dört elli. Comfort Family'den bayan modal atlet otuz iki elli. Comfort Family'den bambu erkek çorabı on altı elli. Blue iki Plus ikili tıraş bıçağı on altı lira.
Venus Simply iki ikili tıraş bıçağı on beş lira. Güldal marka iki bin beş yüz milimlik çamaşır suyu on dokuz elli. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olup abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.